Onur fotoğrafçılar ha.
Merhaba arkadaşlar. Sağ ol.
Ama girmeyin.
Bir saniye.
Evet, açalım, geçelim arkadaşlar. Biraz geriye doğru. Arkadaşlar şöyle biraz geri. Biraz geriye doğru.
Ne var ne yok ya? Gel kız buraya. <laughs> İyisin. Sağ ol, ben de iyiyim.
Sayın Genel Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk başkanım.
İstanbul'un evi.
Evet.
Onun için hani bu, bu, burası çok bir arada olduk ama evet.
Evet, ben ilk defa geliyorum.
Öyle mi, ilk mi?
Evet, e, ilk defa. Yani belediyeye ilk defa. <laughs> Geçmişte de yok. O, güzel bir binaymış. Onun için bakıyorum.
Evet.
Tekrar hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.
Geciktik ama e, işte
Sağ olun. Estağfurullah. Çok defa bir arada olduk.
çok. Evet.
Ama hani buranın, e, bura, ben şey diyorum, İstanbul'un evi.
Doğru.
E, ellili yıllarda aslında yapılıyor ve özellikle Şehzade Camii ile uyumlu olması adına e, bir yarışma projesiyle e, tasarlanıyor. Onun için e, çok hassas, çok butik de bir yapı. Biraz tabii kullanıma göre çok şekiller değiştirilmiş, özellikle depremden sonra onarımla, ama biz bazı fonksiyonlarını geri getirmeye gayret ediyoruz. Güzel bir yapı.
Evet.
Ee, içindeki yapılar da naif. Sonradan makam bina odaları falan çok büyüdü ama burada özellikle şu makam odasının bile naifliği insanı e, aslında e, keyiflendiriyor.
Evet, burası güzel.
O açıdan e, bu doğallığıyla İstanbul'a yakışan bir yapı. Sizi İstanbulluların evinde bir İstanbullu olarak ağırlamaktan e, onur duydum Sayın Genel Başkanım.
Estağfurullah. Çok teşekkür ederim başkanım. Sağ olun başkanım.
Hoş geldiniz.
Sağ olun. Allah işinizi kolaylaştırsın.
Amin. Amin inşallah.
Zorlu bir süreçten geçiriyor Türkiye.
Evet, evet.
Ee, inşallah işte size de çok yansıyanları var.
Var, var. Yani e, bugün hatta sabah E, Genel sekreterimiz ve yetkililerle grup başkan vekillerimizin de katılımıyla uzun toplantımız vardı. Orada da konuştuk. Döviz bazında dahi büyük maliyet artışlarımız var. Özellikle e, büyük ihalelerimizde metro hatları başta olmak üzere e, önümüzdeki hafta görüşülecek, örnek olsun diye vermek isterim. Ocak ayında İSKİ'nin su faturası iki yüz milyon lirayken şu an altı yüz milyon lira. Ocaktan bu aya. Dolayısıyla hani yoğun bir maliyet artışıyla gerçekten halka hizmet adına mücadele içerisindeyiz Sayın Genel Başkanım.
Yani Türkiye hakikaten e, dediğim gibi seçime doğru süre azaldıkça e, bir telaş var. O telaşın getirdiği birçok adımlar e, oluyor. E, işte zorlamalar, iftiralar, birçok birçok şey havada uçuşacak. Onun için de Allah hepimizin yardımcısı olacak inşallah.
Amin, amin.
Allah haktan yanadır.
Öyle, öyle efendim. Hiç boş durmadıkları için biraz da aslında bağışıklık sistemimiz gelişti yani e, Sayın Genel Başkanım.
<laughs> O da doğru.
O açıdan biraz dayanıklılığımız yüksek.
O da doğru. O da doğru.
<laughs>
O da doğru.
Umarım daha da e, güçlü bir biçimde e, sizlerin e, ortaya koyacağı e, güzergahta çok değerli bir yolculuğu milletimiz ederim. Çay.
Evet.
Çok teşekkür ederiz efendim.
Evet başkanım.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Onur duyduk sizi İstanbul'umuzun ve İstanbulluların evinde ağırlamaktan.
Allah Allah e, utandırmasın sizi de.
Sağ olun efendim. Bir hediye, hediyelerimiz vardı.
Çalışmalarınızda tekrar başarılar diliyorum.
Sayın Akşener, buna bir seçim ziyareti diyebilir miyiz?
Yok, sorulara cevap vermiyoruz.
Biz tabii kitap serilerimiz var böyle size.
Çünkü tabii. Tabii. Öne mi?
Ee,
Tamam başkanım, öne geçecekmişiz.
yok. Öyle mi? Tamam.
Evet, buyurun. Olmuyor mu? Vay, çok da güzel kızmış. Gel. <laughs> Gel kızım şöyle. Hanımlara şeylik yapıyoruz, iyimser ayrımcılık. Gel kızım. Gerçi bağırıyorlar sonra da. Kızım falan dendiğinde de.
Şimdi çok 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 kitabımız var ama ilk başa Boğaziçi yalılarını koyduk. Yalıları elimizden tek tek almaya <laughs> gayret ediyorlar ama kollayacağız.
Evet, şimdi ee, bir mesaj var burada. Boğaziçi yalıları. Evet, aldık, gördük.
<laughs>
Çok teşekkür ederim.
Beraber koruyacağız efendim.
Evet, birlikte koruyacağız inşallah.
Sizlerin de katkılarıyla.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Evet.
Evet.
Evet. Bir de şöyle güzel bir İstanbul tadını sizinle paylaşalım istedim.
Evet. Şöyle öğrenirsiniz.
De- Devrim Hoca'nın güzel bir şeyini.
Evet.
Ee, İstanbul tablolarını sevdiğinizi biliyorum.
Evet, çok teşekkür ederim.
Evet.
Sağ olun başkanım. Evet, ben şimdi söyleyeyim. Sö- bir saniye söyleyeyim. Başkanım buyurun. Ben İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımızı çok görüştük kendisiyle, çeşitli vesilelerle ama ilk defa makamında ziyaret ediyorum. Bugüne kadar ziyaret etmemiştim. Dolayısıyla e, ziyaret ettik. E, makamında e, kahvesini içtik. Özellikle kahve içtik çünkü kah- bir kahvenin kırk yıl hatırı vardır dedik. Kendisine başarı dileklerimizi tekrarladık ve e, biliyorum ki işte yalılar gidiyor, o oluyor, bu oluyor. O tür e, mevzularda da bilgi aldık. Hem çalışmalar hakkında bilgi aldık hem de e, yapılan, kendisine karşı yapılan e, pek çok e, zorlamalar var. E, zor çıkarılan zorluklar var. İstanbul'a yapılan, yapılacak hizmetlerin engellenmesi pahasına e, yapılan, çıkarılan zorluklar var. Onları konuştuk, bilgilendik. Tekrar teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Tamam, ben de vereceğim bir hediye, tamam. Tabii bizimki çam sakızı çoban armağanı şeklinde.
Çok teşekkür ederim.
Evet, evet.
Çok teşekkür ederim.
Heh, tamam, evet. Evet başkan.
Efendim buyursunlar. Sanırım.
Hoş bulduk kızım. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Bir çay, çok hızlı bir çay gelirse ondan sonra şeye gireceğiz.
Bravo.
Burayı boş bıraktılar. Sen geç otur şuraya. Metin Bey, sen yerel yönetimlerden sorumlusun. Geç otur.
Evet.
Genel Başkanım Ekrem Başkanım resim alıp çıkacağız. Tabii, tabii. Zaten bize sadece çay içeceğiz.
Başkanımız olsun, hem grup başkan vekilimiz olsun. Kaldı ki e, Doğan Bey'le de istişare ederek başından beri, tabii ki her konuda aynı fikirde olmayabiliriz ama e, çok çok evet sağlıklı.
Ya zaten önemli olan o. Aynı fikirde olmak zor bir şey değil. Sen geliyor musun, söylüyor musun şimdi şeye?
Şey.
Şu anda
Duvarlar falan ne güzel. Falan yapılmış.
yüz altmış Bu da Şehzade Camii'nin
Evet. Başkan.
Her şey Soyadı Ümit Bayır vardı.
kubbesini geçmemek kaydıyla yapılıyor.
Ne güzel ya.
Ee, Bahadır Erdem vardı.
Efendim saygılar, onur duydum Genel Başkanım.
Başkanım çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Misafirperverliğiniz için çok teşekkür ediyorum başkanım.
Çok saygılar.
Çok memnun oldum tekrar görüştüğümüze. Çok sağ olasınız.
Bunlar genel başkan yardımcıları şey, milletvekilleri vardı ama tanımıyorum çok fazla.
Evet.
Genel başkan yardımcıları.
Uğurlar olsun.
Yavuz Ağıralioğlu vardı.
Sağ olun.
Ayağınıza sağlık.